Sosyal medyadan en azından bir süredir beni takip edenler, daha önce önerdiğim kitap videolarını takip edenler psikolojiye ilgi duyduğumu zaten yakından biliyor. Daha önce bazı terapistlerin, yerli ve yabancı bazı terapistlerin kitaplarını önermiştim. Onlar terapistlerin aslında duygu ve düşüncelerini aktardığı, yaşadıklarını aktardığı kitaplardı. Bu videodaysa biraz daha kendinize yardım edebileceğiniz kitaplar önereceğim. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Son yıllarda benim sakıncalı bulduğum bir iyi hissetme zorunluluğu var. Yani en ufak bir mutsuzluğa tahammül edilemeyen bir dayatma bu. Hep pozitif olmak zorundayız. Hep mutlu olmak zorundayız. Hep evrene şükranlarımızı gönderiyor olmalıyız. Ben bunun çok sakıncalı olduğunu düşünüyorum. Asla doğal olmadığını düşünüyorum. Hayat zor bir hayat. İnsanoğlunun tüm gelişimine, evrimine bakarsak zaten stres sayesinde büyük oranda hayatta kalabildiğimizi görürüz. Stresten tamamen arındırılmış bir hayat söz konusu olsaydı inanın insanoğlunun ne tekamülü söz konusu olurdu ne de böyle bir medeniyet ilerlemesinden bahsedebilirdik. Stres belli bir dozda, belli bir oranda bizim için hayati. Zaten strese dayanıksız olsaydık vücudumuzda strese karşı koyan hormonlar da olmazdı. Dolayısıyla ben bu devamlı iyi hisset, asla mutsuz olma, asla umutsuzluğa kapılma, asla stres duyma, kaygı duyma, endişelenme diyen ve bize devamlı iyi ve olumlu hissetmemizi öğütleyen, hatta bununla ilgili baskı yapan eğilimlere, trendlere çok mesafeliyim. Terapistler de zaten bunun ruhumuza hiç ama hiç iyi gelmediğini söylüyor. Dolayısıyla bu önerdiğim kitaplar asla kendini iyi hisset kitabı değil. Onu söylemek isterim. Hatta bir tanesi bilhassa çok ciddi içgörü gerektiren bir kitap. Yani eğer varsa yaralarınız, ki hepimizin var, onlarla ciddi yüzleşme gerektiren bir kitap. Yani eğer kendinizi kayırmaya meyilli biriyseniz, kurban psikolojisini seviyorsanız videoyu da izlemeyi bırakabilirsiniz. Bu kitapları da okumayın çünkü iyi gelmez. Dediğim gibi bunlar biraz neredeyse soğuk bir objektiflik gerektiren kitaplar. Yani kendinize karşı hem öz eleştiri yapacağınız, hem yaralarınızla yüzleşeceğiniz ama aynı zamanda ve en önemlisi Daha iyi hissetmenin metotlarını öğreneceğiniz kitaplar. Yani ben bu insanın kendiyle yüzleşmesini çok sağlıklı bulduğum için, insanın kendine torpil yapmasından çok çuvaldız edinmesinin daha faydalı olduğunu düşündüğüm için yaklaşık bir 7-8 yıldır bu kitaplara ilgi duyuyorum. Dediğim gibi asla kendini iyi hisset kitapları değil bunlar. Aksine ciddi öz eleştiriler yapabilmeyi, içgörü geliştirebilmeyi gerektiren kitaplar. Amerika'ya gittiğimde Reinventing Your Life'ı bulmuştum. Bir de bu demin bahsettiğim mutluluk tuzağını anlatan ve bu tuzağa kapılmadan nasıl farkındalıkla mutlu olabileceğimizi anlatan Happiness Trap'i almıştım. Şimdi ismini hatırlayamadım. O New York'taki çok büyük kitapçıda bunları bulmuştum ve çok hoşuma gitmişti orada ilk sayfalarını okumak. Daha alır almaz hemen bir koltuk bulup orada ilk sayfaları karıştırmak bana çok iyi hissettirmişti. Sonra Türkiye'ye döndüğümde daha geniş vakitlerde okudum elbette. Ama şanslıyız. Hayatı Yeniden Keşfedin diyerek Reinventing Your Life Türkçe'ye çevrildi. Dolayısıyla atmıyorum da. <laughs> Eğer İngilizce okumak isterseniz aklınızda olsun. Reinventing Your Life ve Happiness Trap güzel kitaplardır. Happiness Trap'in bilmiyorum Türkçe çevirisi var mı ama ben Hayatı Yeniden Keşfedin ismiyle Türkçeleştirildiğini gördüğümde bu kitabı da almıştım. Bir kez de neticede ana dilim olduğu için, <laughs> hayatta en hakim olduğum dil olduğu için Türkçe göz atmak, okumak istemiştim. Zaten daha önce İngilizcesini okuduğum için burada sadece beni ilgilendiren bölümleri okumuştum. Happiness Trap dediğim gibi bilmiyorum Türkçesi var mı ama bunlar güzel kitaplardır eğer İngilizce okumayı tercih edersiniz. Gelelim Hayatı Yeniden Keşfedin'e. Şimdi bazı sorularım var. Kendinize bir sorabilirsiniz. Hani insanın böyle ya ben neden hep aynı üzüntüleri yaşıyorum? Neden hep aynı şeyler benim başıma geliyor diye kendini ve hayatını kurcaladığı zamanlar vardır. İşte bu kitap neden dönüp dolaşıp aynı hataları yaptığımızı anlatıyor aslında. Neden aynı hataları yapıyoruz? Çünkü hayatla ilgili oluşturduğumuz bir kalıp var. Çocuklukta yaşadıklarımızdan edindiklerimizle oluşturduğumuz belli şemalar var ve çoğunlukla yardım almadan o şemalardan kurtulamıyoruz. Dolayısıyla da aynı hataları tekrarlıyoruz. Belki aynı tipte insana aşık oluyoruz. Örneğin kadınsak ve bir baba sorunumuz varsa babamıza benzeyen birilerine aşık oluyoruz ve devamlı canımız yanıyor.
Veyahut babamızın tam tersi bir karaktere gidiyoruz. Mutluluğu 180 derece aksi istikamette arıyoruz. Veya erkekseniz işte annenizin bir kopyasını arıyorsunuz. Veyahut demin söylediğim gibi annenizle hiç ama hiç alakası olmayan bir kadında aşkı, mutluluğu, sevgiyi tatmaya çalışıyorsunuz. Veyahut çocukluğunuzda bazı tırnak içinden ezilmişlikleriniz varsa iş yerinde de bunları tekrar ediyorsunuz. Patronunuza, amirinize karşı devamlı böyle bir çekingenlik, eziklik duygusu yaşıyorsunuz vesaire. İşte bu kendini tekrar eden döngüleri anlatıyor kitap. Neden bunların esiri olduğumuzu anlatıyor. Örneğin bir soru sorayım size. Sürekli size soğuk davranan kişilerle mi ilişki yaşıyorsunuz? En yakın hissettiğiniz kişilerin bile sizi yeterince umursamadığını, anlamadığını mı düşünüyorsunuz? Başınıza korkunç bir şey geleceğinden mi korkuyorsunuz? Veya başkalarının ihtiyaçları sizinkilerden önce mi, öncelikli mi? Ya da çevrenizden ne kadar takdir ve onay alırsanız alın, bunu aslında hak etmediğinizi düşünüyor ve mutsuz mu hissediyorsunuz? Şimdi eminim bu sorulardan birini, belki birkaçını kendine soranlar zaman zaman olmuştur ya da cevabın evet olduğu olmuştur. Bu kitap 11 şemayı tanımlıyor. Bu şemalar dediğim gibi çocukluktan itibaren yaşadıklarımız sonucunda geliştirdiğimiz ve genellikle yardım almazsak hayatımız boyu tekrar ettiğimiz şemalar oluyor. İşte bu kitapta da şöyle bir ölçek var. Numaralarla hislerinizi sıralıyorsunuz. Korkularınızı, kaygılarınızı, mutsuzluklarınızı, umutsuzluklarınızı, mutsuzluklarınızı numaralandırıyorsunuz ve sizdeki şemayı buluyorsunuz. Nedir bu şemalar? Terk edilme şeması olabilir, güvensizlik şeması olabilir, bağımlılık, dayanıksızlık, duygusal yoksunluk, sosyal izolasyon, kusursuzluk, başarısızlık korkusu, boyun eğicilik, yüksek standartlar ve devamlı haklılık. Şimdi kitapta çok <laughs> hoşuma giden bir ifade vardı. Bu devamlı kendini haklı görenler için şöyle bir ifade vardı. Bu şemaya sahip olan kişiler bu kitabı alıp okumazlar. Genelde bu kitabı okuyanlar onların çevresinde yaşayan <laughs> insanlar olur diye. Gerçekten hani bu tür konulara ilgi duydukça, psikolojiye biraz vakıf oldukça çevrenizdeki insanların da aslında neler yaşadığını ve yaşadıklarından kendilerine nasıl kimlikler inşa ettiklerini görebiliyorsunuz. Burada işte tüm bu 11 şemanın ihtiyaçları, Hata demeyeyim ama yani eksik de demeyeyim ama neler üzerine çalışabilecekleri anlatılıyor ve bu şemaların nasıl geliştiği ve sonrasında nasıl terk edilebileceği anlatılıyor. Dediğim gibi yani geçmiş çoğu insanın canını yakar hatırladığında. Ya bu aslında bizim biraz da beynimizin bize oynadığı bir oyundur. Oyun demeyelim ama yani kötü anıları hatırlama konusunda beynimiz yapısal olarak nedense daha iyi, böyle kurgulanmış. Dolayısıyla hepimizin hani üstesinden gelemediği veya gelmekte çok zorlandığı bazı yaşantılar var ya da oldu. Onlarla ilgili daha iyi hissetmek istiyorsanız, kendinizi daha iyi ifade etmek istiyorsanız, kendinizi daha iyi tanımak istiyorsanız ya da beğenmediğiniz ve herkesin ya sen devamlı bunu yapıyorsun, neden yapıyorsun diye sorduğu bazı tekrarlarınız varsa ve size de zarar verdiğini, en azından mutsuz ettiğini düşünüyorsanız bu kitap çok iyi bir rehber olacaktır. Dediğim gibi gerçekçilik gözlüğüyle bakabilen herkese selam olsun. Kendine torpil yapmayanlara, <laughs> kendine torpil geçmeyenlere, çuvaldızını yakasından eksik etmeyenlere selam olsun. Bu kitabı seveceğinize eminim. Farkındalığınız çok olsun. Dilerim ömrünüz kendinizi tanımakla geçer hep.